Dı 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 dı. Dur şarkısını söylüyorum. Dı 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 dı. ATV Ana Haber Bülteni 30 saniye sonra başlayacak. Dı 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 dı.
Hayır, ATV değil, patlıcan haberler.
<laughs> Dı dı. Video yeniden. ATV patlıcan haberleri <laughs> 15 saniye sonra başlayacak. Dı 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 patlıcan can patlıcan dı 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 patlıcan patlıcan dı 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 patlıcan dı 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 patlıcan.
Çekiyor mu?
Azra patlıcan haberler. Dı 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 dı.
Çekiyor mu?
Patlıcan haberler. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Patlıcan haberler başladı.
Evet. Şimdiki bültenimizde bir tane adamın ölmüş ve kaza geçirmiş. Kaza geçirdikten sonra ailesi buna çok gülmüş. Neden? Çünkü adam deli hastanesinden kaçmış. Recep Tayyip Erdoğan bugün balkon konuşmasına çıktı ve Cumhurbaşkanı olmasını çok sevindiğini anlattı. Başbakanlığını özlediğini, bunu Demirtaş'a emanet ettiğini anlattı.
Dı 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 dı.
Evet, Demirtaş başbakanlık tahtına çıktıktan sonra çok mutluyum diye konuştu. Ve bundan sonra da başbakanlık olmaya devam ettireceğim dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise 27. Cumhurbaşkanı oldu.
Dı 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 dı.
Evet, şimdi ise bir tane deli hastanesinden, yani İstanbul Deli ve Ruh Sağlığı Hastanesi'nden kaçan 6 tane bu eski yıllar şeyini giymiş ve böyle ortalıkta dolaşıyorlar ve deliler. Bulanlar çabuk deli hastanesine götürsün.
Dı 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 dı.
Patlıcan haberlerimiz bir reklam arasından sonra devam edecek. Kapatma, kapatma.
Evet, şimdi
Şimdi evet, patlıcan haberler burada sona erdi. Şimdi ise Aybars Sivaslıoğlu'nu Sunduğu Havuç Haberler başlıyor.
Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Dın dın dı dı dın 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 dı dı dın.
Şimdi Aybars Sivaslıoğlu ile Havuç Haberler.
Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın. Dın dın dı dı dın dın dı dı dın dın dı dı dın.
Evet. Ben Aybars Sivaslıoğlu. Ana haber bültenimize hoş geldiniz.
Az kalsın patlayacak. Dı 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 dı.
Evet, patlıcan haberler sona erdi. Şimdi benimle havuç haberler var. Evet, bugün bir televizyon çalındı ama nasıl? 30 saniyede bir televizyon çaldılar, sonra 60 saniyede bu ayıyı çaldılar. Gelin izleyelim.